Kalabalık noktalarda dezenfeksiyon çalışmaları devam ediyor koronavirüs için. İstanbul Beşiktaş'taki Abbas Ağa Parkı'na gideceğiz. Şimdi bir canlı bağlantıyla karşınızda olacağız. Osman Terkan oradaki çalışmaları bizlere aktaracak. Osman, bir önceki yayınımızda bir taksi durağında taksilerin dezenfeksiyonunu bizlerle paylaşmıştın. Biz görüntüleri aktardık, bilgileri verdin. Şu anda arkanda ne gibi çalışmalar yapılıyor? Bir parktasın gördüğümüz kadarıyla, ayrıntılar sende.
Buse Yıldırım, bulunduğumuz park Beşiktaş'taki Abbas Ağa Parkı. Sen de belirttin, az önce bir taksi durağından gerçekleştirmiştik yayınımızı. Orada 200 kadar taksi dezenfekte edildi ve ekiplerin bir kısmı da şu dakikalarda Abbas Ağa Parkı'na geldi. Beşiktaş Belediyesi'ne bağlı ekipler burada ve Beşiktaşların aslında en yoğun olarak kullandığı parklardan biri Abbas Ağa Parkı. Günde binlerce Beşiktaşlı, İstanbullu bu parka geliyor. Hem dinlenmek amaçlı, hem spor amaçlı, yürüyüş amaçlı, hem de tabii ki çocuk burada oyun alanları bulunuyor. İşte özel kıyafetli ekipler tıpkı diğer toplu kullanım alanlarında olduğu gibi burada da bir dezenfeksiyon işlemi gerçekleştiriyorlar. Şu anda çocuk oyun parkı dezenfekte ediliyor. Şimdi bu cihazı tabii ki daha önceden görmemiştik. İlk kez görüyoruz. Daha kapsamlı bir aparat, bir cihaz ve yetkililerden edindiğimiz bilgiye göre de işte bu cihazla sıkılan solüsyon özellikle dış mekanlarda kullanılıyor ve yaklaşık 2 ay boyunca etkisini devam ettiriyor. Yani koronavirüsü etkisiz hale getiren, aynı zamanda uzun sürede işte buradaki etkisini devam ettiren bir solüsyon sıkılıyor işte bu cihazla. Hem oyun parkları, hem buradaki banklar, hem spor etkinlik alanları, her yer Abbas Ağa Parkı'nın hemen hemen her alanı dezenfekte edilecek. Sadece tabii Abbas Ağa Parkı değil, Beşiktaş'ın tüm mahallelerindeki büyük parklar, ki küçük parklar, yine sosyal alanlar, insanların toplu olarak kullandığı çarşılar, Beşiktaş'ın hemen hemen her mahallesinde Beşiktaş Belediyesi'ne bağlı ekipler tarafından bu işlem gün boyu devam edecek. Aynı zamanda ilerleyen günlerde de peyderpey yine bu dezenfeksiyon işlemi gerçekleştirecek ki şu ana kadar ibadethaneler, okullar, yine vatandaşların, Beşiktaşların yoğun olarak kullandığı çarşılar, pazar yerleri, dükkanlar, her yer işte tıpkı şu anda olduğu gibi Abbas Ağa Parkı'nda olduğu gibi dezenfekte ediliyor. Tabii ilk vakanın görülmesinin ardından aslında bu işlemler başladı İstanbul genelinde.
Toplu taşıma araçları, toplu taşıma araçlarının kullandığı ana duraklar, yine işte metrobüsler, metro istasyonları, her yer bir bir dezenfekte edilmeye başlanmıştı. Ardından kamu binaları, okullar, yine adliyeler, hastaneler ve tabii ki sosyal alanlar bir bir işte günlerdir ekipler tarafından İstanbul'un hemen hemen her ilçesinde ekipler tarafından dezenfekte ediliyor. Beşiktaş'ta da az önce de belirttik, 200 kadar taksinin dezenfekte işlemi gerçekleştirildi ki 17.500, yaklaşık 17.500 taksi bulunuyor İstanbul genelinde. Bu taksilerin tamamı hem bugün hem de bugün itibariyle artık önümüzdeki günlerde de dezenfekte edilecek. Tabii ekipler şu dakikalarda parklara da yayıldılar. Sadece dediğim gibi bu parkta yapılmıyor işlemler. Hem Beşiktaş'ın tüm parklarında hem de İstanbul genelindeki tüm belediyeler şu dakika itibariyle ekiplerini seferber ettiler ve tüm parklarda işte benzer görüntüler var. Burada özellikle de Beşiktaşlar hem evcil hayvanlarını gezdiriyorlar hem gün içinde buraya sıkça ziyaret ediyorlar dinlenme amaçlı. Aynı zamanda spor yapıyorlar, yürüyüş yapıyorlar bu bölgelerde ve çok sayıda da oyun alanı var çocuklar için. İşte bakın Oktay Taşkın'ın da görüntü aktardığı bölgelerde işte, gün içinde yaklaşık belki 5-10 bin Beşiktaşlı'nın da ziyaret ettiği bir nokta. Dediğimiz gibi ekiplerin, özel kıyafetli ekiplerin buraya gelmesiyle birlikte dezenfekte işlemi başladı ve gün boyu da dezenfeksiyon işlemi devam edecek bu.